Lan!
Lan ne yapıyorsun Mali?
<laughs> Mali helal lan.
Vex yüzünden adamı...
Hayır ben vurdum yanlışlıkla.
Lan nasıl? Vurdum adamı.
Aa set atladınız. Enayi seti.
Şaşırmak bile manasız. Gittin Amerika'dasın Melih. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, Amerika.
Demeleri.
Aha.
Aha.
Mali.
Oğlum adam hiç atamıyor abi. Bak bak uf uf uf.
Dal dal dal.
Oturtturdum. Aa nasıl ya?
Kes kes kes.
Diğer Ender Pearl attı.
Kodumun oğlum kes.
Ençedi.
Arkadaşı geldi. Kaç.
Tamam.
Dur geleyim
Bunlar rushlayacak ki. Ençli yedi çocuk.
Dur gitme Mali, çok önden gidiyorsun kankam.
Öldüm öldüm öldüm.
Oraya pot attım da.
Girdi, ikisine girdi. Aha attım.
CL'si yok burada.
Evet, CL yok orada.
EP atıp madenin adamın arkasına gidin oradan A koyun. Mantıklı.
Böyle girelim mi? Evin engine var mı?
Anam. Aa tek attı, tek attı.
Adam kendi teki attı enayi.
Hayır, kill attı, kill attı.
Ben attım oğlum ya. Abi her şeyde kendiniz adamlara veriyorsunuz. Ben adamı tek atıyorum. Yok kendini attı. Yok o yok bu yok şu.
Kim bana madenci yorgunluğuyla vurdu?
Öldü.
Öldü.
Oğlum
Amerika'dasın.
Pansayına gel. Şu salağı keselim mi?
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Görsem geleceğim.
Aa geldi geldi geldi, atladı atladı.
İçine girdim, içine girdim. Dalın hadi.
Nerede nerede? Körüm ben.
Dur güç şu. Helal.
Ama enişte mi yemişler, bir şey yapmışlar. Yok enişte yeseler ateş direnci olmaz.
Kaçarsa tutarım. Kaçarsa söyle CL'sine doğru.
CL'sine kaçma, birini kestim. Sen neredesin?
Arkada kaldım. Arkada kaldım. Yavaş yavaş geliyorum. Aa orada gitme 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 oradalar. İç gidelim istersen. İçiyoruz mu?
İç iç. Bunlar ikiden fazla bence ama neyse.
İstersen kaçak.
Yok yok.
Bunlar da hile mi var acaba? Malika? Kalmayayım. Abi oto kullanıyor. Çok oto kullanıyor ya. Tut onu tut onu.
Kaçırdı potu, kaçırdı. Öldü öldü.
Aa, pardon. Pardon pardon, su koyun su. Bana vurdun. Hadi tut onu, top gibi oyna oyna oyna. Enayi öldü. Hadi Mali al eşyaları.
Gel çıktı kafasını çıkardık. Geldi geldi diğeri geldi diğeri geldi diğeri geldi.
Aha öldü. Alın eşyaları, alın eşyaları.
Emin gel.
Çıkıyorlar mı?
Emin.
Evet.
Gel.
CL'ler niye yaklaşıyoruz?
Bura CL'siz çünkü.
Oo, ok almışım bunu.
Zehir 2 atıyor ya Kürt. Kürdo.
Bıraktım.
Dikkat et, Emin ölüyor.
Kestim kestim kestim.
Geleyim mi?
Gelme.
Bunu da kestik, bunu da kestik.
İkisi de öldü. İkisi de öldü.
Ne ara kestiniz lan? Cidden ikisi de öldü mü?
Evet gidiyorum.
Evet.
Arka değil mi?
Hayır. Salma onu sakın. Bekle, ben bir hız gücü içeceğim.
Herif biliyor, herif biliyor burada.
Spawn çekecek bak. Dal ona. Lobiledi mi?
Darim oyuna girdi, Darim oyuna girdi, Darim oyuna girdi, Darim oyuna girdi Mali.
Çekiyorum.
Mali Darim oyuna girdi.
Hani?
Darim Alter oyunda, Darim Alter oyunda arkadaşlık isteği gönderebiliyorum. Girdi, girmemiş.
Aha burada. Kestim kestim kestim.
Girdi, vur, vur. Çok güzelsiniz be.
Sen arkamızı kolla, adam gelmesin.
Geliyor geliyor bak. Kaçtı bile CL'den.
Geldi.
Kafam.
Arkadaşı geliyor, Mali şey geliyor. Dikkat et, dikkat et.
Tamam.
Kendime zehir atıyordum az daha.
Bak attım çocuğu teke. Geberiyor geberiyor.
Lan ne yaptın?
Kanka
Tuttum, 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 tuttum.
Oturtturdum.
öldü öldü.
Arındırdım, arındırdım. Arındırdım.
Bir saniye önce arındırsaydım var ya, tuttum, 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 tuttum.
Aa, derin koşucusu yok salağın.
Helal. Tekte, tekte, tekte.
Ben bir hız gücü tazeliyorum.
Arkalarındayım.
Tazelemem lazım. 4 baş bana gelmen lazım. Adam bende. Tam saldı beni.
Al onu.
Kendi arkadaşını kesiyor gene.
Öldü.
Arkadaşlarım geliyor, öldü. Kaçırma, kaçırma.
Uzaklaştırdım bunu ben baya. Kaçıyor.
Kendimi zehirledim.
Emin tuzağa doğru geliyor. Emin tuzağa doğru gidiyor.
Al onu, al onu. Al onu. Bir tane daha. Helal.
Oturdum. Öldü bu.
Aldık, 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 aldık.
Arındırmam var.
Ah.
Arındırdım, arındırdım. Vur, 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 vur. Öldü.
Öldü.
Bağlantı kes attı çocuk.
Sessiz oda.
Aa, Enderpearl attı. Mala bak. Ölseydi ne gülerdim ha.
Yaklaşmıyorlar ki gram.
Enderman çıktı ama. Enderpearl atmak nedir havaya ya? Ceylan'de.
Attı bir daha, gel gel.
Mala bak.
Eray. <laughs>